Belgesel Adam en çok sinir bozan yirmi şeyi gururla sunar. Televizyonun kumandasını televizyona çevirdiğinde çalışmaması. Sihirli bir nokta vardır evde. Sadece o noktaya tuşladığında kumanda çalışır. Mesela bizim evde televizyonun kuzeybatısındaki ütü masasının sol ayağına tuşlayınca çalışıyor. İnsanların kelimeleri yanlış telaffuz etmesi. Şarj, gardolap, falan, filtre, nalet olsun. Trafik kurallarına uymayan şoförler. Pardon, domuzlar. Trafik domuzları. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayıp masaya oturduğun anda ekmeğin bittiğinin fark edilmesi. Tebeşirle tahtaya yazarken aniden gıcırdama sesi çıkması. Sırf bu yüzden intihar eden öğretmen sayısı bir milyonu geçmiş durumda. Şaka şaka ama yine de insanı sinir ediyor. Tamamen sessiz bir odada uyumaya çalışırken aniden saatin tıkırtılarını fark etmek. Bu andan sonra sadece saate odaklanırsın. O tıkırtılar beyninin içine işler. Katrilyonuncu kez söylüyorum. Bu yanlış. Doğru olan bu. Kalemini itilemeye çalışırken böyle bir kazanın yaşanması. İnadına özellikle sınavlarda daha sık yaşanır. Dişinin arasına kaçan ve kıyamete kadar çıkmayacakmış gibi direnen yemek parçasına dil ile müdahalede bulunmak. Çok şanslıysan on dakikada çıkarırsın. Ama genelde dilin uç kısmının hırpalanması ile sonuçlanır. Gün boyunca dilin acır. Kabloların birbirine dikenli tel gibi dolaşması. Bu çok derin bir konu olduğu için bununla ilgili özel bir video bile yaptım. Bu video bittikten sonra sağ üst köşeye tıklayarak o videomu da izleyebilirsiniz. Tam uyumak üzereyken gelen tuvalet ihtiyacı. Ne kadar süre beklememiz gerektiğine karar veremeyen Windows. Alarm saatinden beş dakika önce uyanmak. Uyusan uyuyamazsın, kalksan altından değerli sabah uykusunun beş dakikasını çöpe atmış olursun. İnternet hızının düşmesi. Aylık fahiş paralar ödeyerek fiber yaptırırsın. İnternet günde üç kez arayıp daha fahiş fiyatlı paketleri kakalamaya çalışır. Onları da alırsın. Yine de YouTube'u yüz kırk dört p kalitesinde izlersin. Mutfak lavabosunun musluğunu açarsın. Su lavabonun içinde bekleyen kaşıkların içinden aquapark efektiyle yüzüne gözüne sıçrar. Biri seni çağırdığında veya beni ara diye mesaj attığında onu geri ararsın ya, o da ısrarla telefonu açmaz ya, işte o an sinirden ejderhaya dönüşebilirsin. Yolda ayakkabısız yürürken küçük parmağının araba lastiğine çarpması.
Sigara içerken üzerine füze düşmesi. Sırf bu yüzden sigarayı bırakmamız lazım. Cetvel ile çizgi çizecekken cetveldeki kırığın hezimetine uğramak. Ve listemizin bir numarası spoiler veren insan türü. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomu beğenmeyi ve şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda doğru zannedilen yirmi yanlışın hangileri olduğunu öğreneceksiniz. Orada görüşmek üzere, hoşça kalın.